Arkadaşlar bugün Ankara'dayız. Ankara'ya vize almaya geldik arkadaşlar. Avrupa'ya gideceğiz önüm, bu önümüzdeki haftada. Öncelikle e, Viyana'dan başlayacağız. Piton Döner şubemiz için. Allah nasip ederse bu arada tüm Avrupa ülkelerine Piton Döner açacağız. Tabii bugün de Ankara'dayız. Hem vize için geldik hem de Ankara turu yapacağız bugün. Güzel bir YouTube videosu çekeceğiz. Vize işlerimizi tamamladık. Şimdi Ankara turu yapacağız. Arkadaşlar Anıtkabir'e geldik. Şimdi kontrolden geçeceğiz. İçeri giriyoruz şimdi. Gel Mahmut. Anıtkabir'in içine girdik. Şimdi giriş yapıyoruz. Ordu var arkamda şu an. Hep beraber atanın huzuruna gidiyoruz. Atamızın huzuruna geldik. Duamızı ettik. Şimdi de gidiyoruz. Şimdi Kızılay Meydanı'na gidiyoruz. Şu an Ankara'nın göz bebeği Kızılay Meydanı'ndayız. Şimdi e, birkaç yere daha uğrayıp ondan sonra Adana'ya geçeceğiz. Ankara'ya gelip de Ankara simidi yemeden olur mu? Olmaz.
Olmasa.
Kokusu bile farklı vallahi. Ayran da dayı ısmarladı sağ olsun, boğazımda kalıyor diye.
Helal olsun. Helal olsun.
Sağ ol dayı. Eyvallah.
Cacık kompostu salat.
Arkadaşlar gezimizi bitirdik. Şimdi tarihi Boğaziçi lokantasındayız. Baya bir acıktık. Sabah doğru düz kahvaltı bile yapmadık. Şöyle karışık söyledik. Şimdi karnımızı doyurup ufak ufak yola çıkacağız.